Bir Meslek Bir Konuk programından hepinize merhabalar. Sevgili izleyiciler, bu hafta çocuk haklarını konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Avukat Mustafa Kazım Deniz'le konuşacağız. İstanbul Barosu'na bağlı avukatımız. Evet, bu hafta ne konuşacağız? Çocuk haklarındaki durumu, dünyada ve Türkiye'deki durumunu tartışacağız. Çocuk haklarıyla ilgili müktesebatı konuşacağız. Yani kazanılmış hakları konuşacağız. Diğer taraftan ideal çocuk hakları ne olmalı? Ve son sorumuz size değerli izleyiciler, özellikle bu voyeurizm, e, yeni medyada e, çocuk hakları, e, sosyal medyada çocuk hakları konusunu tartışacağız. Evet, Kazım Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, e, arzu ederseniz sorularımıza geçelim. E, çocuk hakları Türkiye'de ve dünyada nasıl başladı, nasıl bir süreç izliyor?
Ee, çocuk hakları ile ilgili genel olarak şunu söyleyebiliriz. Modern çağla birlikte, yani bin sekiz yüzlerden, özellikle bin sekiz yüzlerin ortalarından itibaren dünyada demokrasi ve hukuk devleti ilkesinin gelişmesiyle birlikte ve medeniyet ve teknolojik gelişmelerle birlikte ister istemez kadın hakları, işçi hakları, çocuk hakları gibi bir takım olgular ortaya çıktı. Kadınlar gibi, işçiler gibi çocukların da devlet aygıtı içerisinde diğer insanlara karşı korunması gerekliliği ortaya çıktı. bin sekiz yüzlerin sonları, bin dokuz yüzlerden itibaren ise bu yavaş yavaş kodifike edilerek çocukların haklarını koruyan bir takım özel ve kamusal yasa uygulamaları, yasal metinler ortaya çıktı. Bunların bazıları kanun, bazıları tüzük, bazıları yönetmelik, bazıları mahkeme kararları. Şu anda dünyanın genelinde, bilhassa Batı ülkelerinde çocukların hakları çok ileri düzeyde ve ideal bir şekilde korunmakta. Fakat Asya kıtasında, Orta Doğu'da çocuk haklarının çok geliştiği, yasal bir altyapıya kavuştuğu, yeterince devlet tarafından da korunabildiği pek söylenemez. Fakat ülkemiz Orta Doğu ülkeler içerisinde müstesna. İleri düzeydeki demokrasi ve hukuk devleti ilkesiyle Türkiye'de çocuk hakları pek çok Asya ülkesinden çok daha fazla gelişmiş durumda. Devlet çocukları oldukça iyi, teorik anlamda oldukça iyi korumakta ve bu yasaların ve yasal metinlerin ihlallerinin denetimi de artık son yıllarda daha fazla yapılmakta. Her ne kadar bazı eksikler olsa da. Şunu da söyleyebiliriz. Dünya genelinde yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler bu olayı el attı. Dünya genelinde çocukların haklarını yasal bir altyapıya kavuşturmak, o ülkelere bu konuda genel bir salık vermek için toplanıp yüz doksan üç ülkenin taraf olduğu bir sözleşmeyle çocuk hakları alanında dünya genelinde ilk yasa metni oluştu. Bunun ismi Çocuk Hakları Evrensel Sözleşmesi. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli. Bu nedenle dünyada her sene yirmi Kasım Çocuk Dünya Çocuk Günü olarak kutlanmakta. Ama Türkiye'nin şöyle özel bir yeri var. Türkiye Cumhuriyet'in kurulduğu yıldan beri çocuklara, gençlere çok özel önem veren bir ülke. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk yirmi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmideki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını çocuklara armağan etmiş bir bayram olarak Türkiye'de yaklaşık yüz senedir kutlanmaktadır.
Evet. Kazım Bey, aslında buradan siz geçiş yaptınız bir anlamıyla. Çocuk haklarıyla ilgili müktesebat nedir? Kazanılmış haklar nedir? Türkiye özelinde ve dünya özelinde biraz bilgilendirme yapabilir
Ben genel olarak dünyadan bahsettim. Ben ülkemizle ilgili kısmına doğal olarak değineceğim.
Buyursunlar.
Dünyanın geri kalan kısmını bizim ülkemizi çok ilgilendirmiyor. Fakat ülkemiz özellikle son yirmi senedir çocuk alanındaki çocuk haklarına yönelik ihlallerin çok fazla cezalandırıldığı ve mü-, müeyyidelerin uygulandığı, çocuk hakkı ihlallerinin çok sıkı denetlendiği, çocukların hakikaten Avrupa'yı anlamda korunduğu bir ülke haline geldi. Devletimiz sağ olsun bu konuda gerek Aile Bakanlığı çıkardığı kararlar, yönergeler, den-, genelgelerle, gerekse mahkemeler, özellikle ceza mahkemeleri çocuk tacizleriyle ilgili verdiği kararlarla çocuklar Türkiye'de pek çok Asya ülkesine göre çok daha iyi korunmakta.
Örnekler üzerinden anlatır mısınız? Rica etsem.
Ee, mesela cinsel taciz, cinsel istismar, ırza tasaddi gibi davalarda çocuklarla ilgili eğer mağdur çocuksa mahkemeler çok üst hadden, kırk sene, elli sene, altmış sene gibi çok üst hadden çok ağır cezalar vermekte. Dikkat ederseniz son yıllarda bu tür çocuk tacizleri, bu çocuk pornografisi gibi vakalar çok çok aza indirgendi. Bu konuda devleti takdir etmemiz lazım. Türk devleti üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Fakat toplumda aynı hassasiyet var mı? Toplumda da aynı hassasiyet esasında var.
Peki özür dilerim Kazım Bey.
Artık çocuklar eskisine göre belki toplum içerisinde daha fazla korunuyor, kollanıyor.
E peki şöyle bir soru sorsak. E, bu bir çelişki değil midir? Şimdi çocuk işçiliğinde dünyada önde olan ülkelerden birisiyiz. İstatistikler bunu bize.
Yok, çocuk işçiliğinde Türkiye'de çocuk işçiliğinde yok.
Çocuk hakkına girmiyor mu?
E, mesela Pakistan, Afganistan, Bangladeş gibi ülkelerde çocuk işçiler ya da çocuk emekçiler sayıcı çok daha fazla.
Ama efendim ben ben e, gelişmiş olan medeniyeti e, kriter alarak söylüyorum.
Ya tabii Batı ülkelere göre burada biraz daha fazla olabilir ama son yıllarda devlet bu tür işletmelere, atölyeleri daha sıkı denetliyor.
Yani
Çocuk işçilerin çalıştırdığı yerlere çok ağır para cezaları kesiliyor.
bakın Türkiye'de Kazım Bey,
Zaten bu iş kanununda da yasaklanmış çocukların çalıştırılması.
Türkiye'de yılda yaklaşık bir milyona yakın kişi ne okulda ne orada ne burada. Yani ne yaptı belli değil. Bu ciddi bir rakam.
Tabii burada devlete de bazı görevler düşüyor. Özellikle aile efradına, anne babalara, ebeveyne çok ciddi görevler düşüyor. Yani devlet artık mecbur bıraktı. İlk beş sene değil, hatta bildiğim kadarıyla sekiz sene ilk öğretim ve orta öğretim zorunlu hale getirildiğinden beri anne babaların yüzde doksan beşi çocuklarını artık okula gönderiyorlar.
Peki e, hakların yerleşimi noktasında, bu çocuk haklarının yerleşimi noktasında e, aile e, ve okul bağlamında bakarsak bu hakların yerleşimi, çocuğa sindirilmesi ya da aktarılması noktasında nasıl bir yorum yapabilirsiniz?
Ya şimdi çocuk hakları, çocuk haklarının ülkeye tam olarak ye-, yerleşmesi hemen olmayacak.
Görevler anlamında.
Bu biraz zaman alacak. Fakat Türkiye gene Asya ülkeleri arasında oldukça iyi bir durumda. Ailelerde de artık çocukların korunması gerektiğine dair başka insanlara karşı ailelerde de ciddi bir bilinç oluştu. Mesela internet ortamı, özellikle dijital saha pek çok melanetin, şeytani olgunun ortaya çıktığı bir yer. Çocuk pornografisi, ondan sonra çocuk tacizi. Buralar internette maalesef çok çok sık işlenmekte ama bunlara verilen cezalar artık günümüzde çok ağırlaştığı için eskisi gibi değil. Artık devlet de çocuk haklarına olan ihlalleri ihbar edildiğinde gereğini fazlasıyla yapıyor. Tutuklu yargılananlar, üst hadlerden verilen cezalar. Fakat yine de yani bir çocuğun odayı kapattığında annesi babası uyurken ya da evde yokken ya da mutfakta televizyon seyrederken, yemek yerken kapıyı kapatıp odada on sekiz yaşından küçük çocuğun hangi sitelere girdiğini anne baba her zaman bilemez. Ya bunun denetimi kolay değil.
Evet. Avukat Bey, tam bu anlamda aslında e, Türkiye'de yazılmış olan tezler de var. E, hatta öneriyoruz burada e, Vedat Çolak'ın e, yeni medya ve voyörizm e, aslında gözetlemecilikle ilgili tezi vardı. O tezden bir alıntı yaparak ilerlemek istiyorum.
Buyurun.
E, özellikle çocukların on sekiz yaşından önce sosyal medyada e, içeriklerinin paylaşılması, işte fotoğraftır, videodur, hayatıyla ilgili, yaşamıyla ilgili bunların paylaşılması noktasında sakıncalı olduğu şeklinde e, görüş belirtiyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi on sekiz yaşın altındaki çocuklar genel olarak akli melekeleri tam da oluşmamış ya da şöyle diyeyim, oluşsa da karakterleri, ruhani halleri yetişkinler gibi olmayan insanlar. Yani başlarına o resim ya da çektikleri videoları Instagram, Facebook, Twitter, Tango gibi yerlerde paylaştığında yani o insanlar tarafından kötü niyetle başka mecralarda kullanılıp kullanılamayacağını da çok tahmin edemeyecek bunlar. Evet, istismara açık bunlar. Ama bunu zaten yüzde yüz devletin her eve bir tane polis ya da bir güvenlik görevlisi dikip de ey sen ne yapıyorsun, hangi siteye giriyorsun diye denetlemesi mümkün değil. Anne babaya büyük görev düşmekte. Bilgisayarlarda mesela internetteki müstehcen sitelerin filtrelenmesi için aile koruma s-, e, programları ya da filtreleri yüklendiğinde veyahut anne babalar sık sık odaya girip de çocukların bilgisayarında hangi sitelere girip nelere baktığında, internette hangi sitelerde gezindiğini anne babaların da denetlemesi lazım. Bu konuda devlet yani bir de evin içine u-, uğraşmaz, evin içine müdahale edemez, etme yetkisi de yok. Evin içine müdahale etme yetkisi anne ve babanın ve diğer kardeşlerin. Devlet kamusal hayatta üzerine düşeni zaten fazlasıyla yapıyor.
Avukat Bey,
Yani bu vakalar devlete, devletin emniyet makamlarına çocuk istismar vakaları bildirildiğinde devlet gereğini fazlasıyla yapıyor. Ama devlet özel hayata karışmaz. Çocukların internette kötü sitelere, müstehcen siteler de dahil, kumar sitelere, diğer illegal sitelere, deep internet denilen sitelere girip girmediğini denetleyecek olan sık sık kardeşler ve anne babalar.
şunu netleştirelim isterseniz. on sekiz yaşından önce Vedat Çolak'ın da e, tezinde e, görüldüğü üzere on sekiz yaşından önce çocukların paylaşımları yapılmalı mı yapılmamalı mı ya da nasıl olmalı?
Evet, doğru. İnternette bazı insanlar, e, kendi çocuklarının Facebook, Twitter gibi sosyal mecralarda bazen deniz kıyısında, bazen bir piknik alanında fotoğraflarını iyi niyetle paylaşıyorlar ama Mesela bazı vücut uzuvları ortaya çıktığında ister istemez bazı insanlar kötü niyetle, nefsani hislerle bunlara kötü niyetle bakıp kullanabiliyor. Fotoğrafı etiketleyebiliyor. Onu bilgisayarından indirebiliyor. Başka bir mecraya bunu atabiliyor. E tabii anne babaya büyük görevler düşüyor. Özellikle özel hallerin, mahremiyet hallerinin, yani ev hallerinin internette paylaşılması, çocukların fotoğraflarının ailece toplu çekimlerde çok da uygun değil. Tabii biz, devlet de buna müdahale edemez ama Bilgi Teknolojileri Kurumu özellikle internette Facebook, Twitter ve diğer sosyal mecralarda gerekir ki, yani gerekli ahlaki denetimleri yapıyor. Uygunsuz siteler, fotoğraflar ve videoları zaten erişime engelliyor. Devlet yani üzerine düşeni yapıyor. Burada üzerine düşen, çocukların istismarını önlemek için üzerine düşen onların aile fotoğraflarını Facebook, Twitter, Tango gibi sitelere anne babalarının atmaması ve attırmaması için sık sık odalarına girip hangi sitelere girdiğini bilgisayarda veya cep telefonunda anne babanın denetlemesi lazım. Devlet çünkü özel hayata müdahale edemez. Ev içi anne babaya ait. Evin dışı devlete ait.
Peki e, Avukat Bey, e, çocuk haklarını daha ideal bir hale getirmek için neler yapılabilir? Siz bir e, hukukçu olarak bu mercekten bakar
Evet. Aslında Türkiye Cum- Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz yirmi üçten beri çocukları haklarını korumak için anayasaya, Türk Ceza Kanunu'na, Türk Medeni Kanunu'na pek çok hüküm koymuş. Teorik anlamda Türkiye'de çocukların korunmasına muhtaç bir durum yok. Aslında bu konuda ciddi bir pratik ya da müktesebat da var. Yani çocukların fiziki olarak istismarı, ruhen istismarı, özellikle fiziken istismarı, çalıştırılması, e, kötü niyetle istismar edilmesi devlet tarafından en ağır şekilde cezalandırılıyor. Fakat daha ideal hale ne getirilebilir? Mesela KADES uygulaması gibi bir uygulama var. Kadınlar saldırıya uğradığında kocaları ya da erkek arkadaşları ya da bazı kişiler tarafından hemen cep telefonlarına indirdikleri KADES programını bastıklarında hemen polis beş on dakikada adrese gelip olayı müdahale ediyor. Burada da KADES gibi çocuk ihlallerini de engelleyecek bir internet telefon programı, bir ihbar hattı. Mesela Birleşmiş Milletler'in çocuk, e, ihlallerini izleme komitesi denilen bir komite bildiğim kadarıyla yok. İnsan hakları ihlallerini izleme komitesi var. Mesela Birleşmiş Milletler bünyesinde böyle bir büro kurulabilir. Veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti çocuk ihlallerini izleme ve denetleme ihbar hattı kurabilir veya bir büro kurabilir. Ama bunların dijitalleştirilip cep telefonlarına da yüklenip bu ihlallere uğrayan çocukların cep telefonu, artık bütün çocuklar cep telefonu kullanıyor. Yani yaşı on iki on üçün üstündeki bütün çocuklarda var. Onlar da bir saldırıya ya da tacize uğradıklarında hemen o hattı arayıp polis çağırabilmeliler. Aynı şekilde anne babaları da KADES gibi bu benzeri ihbar hattını arayıp hemen polisi çağırabilmeli. Yani devlet tarafından aslında yeterince bu ihlaller cezalandırılıyor ama devlet bu kadar çocuk hakkı ihlalinin, mesela işletmelerde on sekiz yaşın altı çocukların kul-, çalıştırılıp emeklerinin sömürülmesi, bedenlerinin istismarını devlet bilemez. Devlete bunlar intikal ettiğinde, ihbar edildiği zaman devlet harekete geçer.
Avukat Bey, peki e, çocuk haklarının topluma yerleş, yerleştirilmesi, yani bilinçlere yerleştirilmesi ve normal alışkanlık haline getirilmesi eee, getirmesini sağlayan e, polisiye tedbirler midir yoksa daha çok eee, işte aile eğitimi?
Yok, birinci, birinci sırada tartışmasız aile tarafından çocukların çok iyi yetiştirilmesi, internetteki her türlü melanete ve kötülüklere karşı uyarılması, internette hangi sitelere girdiğinin denetlenmesi birinci sırada. Çünkü devlet seksen beş milyonun evini tek tek takip edemez. Öyle bir lüksü de yok. Öyle bir yetkisi de yok. Devlet özel hayata müdahale etmez. Devlet kamusal hayata, sokaklara müdahale eder. Bu konuda en büyük görev yine anne babalara düşüyor internetteki istismarları önlemek için. Ve kendilerinin de çocuklarının video ve fotoğraflarını iyi niyetle de olsa Facebook, Twitter gibi ortamlarda pek de paylaşması etik de değil zaten. İster istemez o fotoğrafları görenler de istismar edebilir fotoğraf videoları. Burada en büyük görev yine ailelere düşüyor. Devlet daha sonra zaten gereğini yapıyor. Adli vaka olarak devletin adliyesine intikal ettiğinde, emniyete ihbar ettiğinde, intikal ettiğinde.
Aslında şöyle düşünebilir miyiz? Bir toplumun kişi başı geliriyle e, çocuk arası bir iletişim, bir ilişkiyi daha doğrusu kur- kurabilir miyiz? Ya da toplumdaki eğitim düzeyiyle e, çocuğun e, gelişimi işte tarlada mıdır, okulda mıdır? Arasında bir e, ilişki kurabilir miyiz? Doğrusal bir ilişki.
Çocuğun gelişimi, evet, nereyle nere arasındadır?
Örnek verinde bakarsak.
Nasıl? Evet, çocuğun gelişimi. Yani çocuğun gelişimi, e, çocuk zaten anne babasıyla birlikte evin içerisinde zaten şu zamanda hiç kimse artık ev, ev hayatında hapsedemiyorsun dört duvar. Herkes sosyal hayatın içinde. Sokaklarda milyonlarca insan var. Tabii akşama kadar kimin ne yaptığı, kimlerle görüştüğü, hangi mekanlara gitti, bunları zaten bilmek mümkün değil. Fakat çocuğun ruhani ve fiziki gelişimi için yine sosyal hayata katılması lazım. Fakat herkesin peşine bir güvenlik görevlisi, bir polis de takılamaz her çocuğun. Anne babasının da onları denetleme imkanı yok. Yani çocuğun ruhsal ve fiziki gelişimi ve güvenliği için en büyük görev yine çocukların ailelerine düşüyor. Çocukların ailelerinin çocukları bilinçlendirip cemiyetteki, sanal ortamdaki kötü niyetli insanlara karşı uyarmaları gerek de telkin ve nasihatte bulunmaları gerekir. Devletin önlemleri daha ziyade polisiye ve adli önlemler. Onlar bu konu adli vakaya dönüştüğünde ancak devlet devreye girer. Devlet devreye girmeden evvel babanın ve annenin ebeveyn olarak çocuğu etrafındaki kötülüklere karşı koruması lazım. Yani çocuğun ruhu ve fiziki gelişiminden birinci derecede yine ebeveynler sorumlu.
Peki, eee, son zamanlarda bakıldığı zaman eee, kadınlar ve erkekler arasındaki eee, iletişim bağlamında bakıldığı zaman gelişmemiş toplumlardaki çocukların da büyüklerine bakarak aslında eee, ona göre eee, çocuk eğitiminde yönlendirildiklerini söylüyoruz. Örnek verelim. Örneğin eee, eee, erkek egemen ya da eee, sokakta daha çok erkeğin egemen olduğu diyelim. Kadının iş potansiyelinden çok işte ev içerisine yönelik hazırlık ya da ev eee, içerisine yönelik eğitim anlamda bilinçlendiği toplumlara bakıldığı zaman ona göre bir kimlik yapısı o- ortaya çıkar. Yani kapalı toplumdan bahsediyorum. Kapalı toplumlarla açık toplumlar örneklerini verdiğim zaman Çocukların hakları konusunda neler söylemek istersin?
E tabii Türk toplumu kapalı bir toplum değil. Türk toplumu artık pek çok batılı ülke kadar, hatta bazılarına belki daha da fazla açık bir toplum. Kadınlar özellikle son yirmi senedir iş hayatına ve cemiyet hayatına çok fazla katılmış durumda. Artık kadınlar özel sektörde, serbest piyasada, kamuda çok etkinler. Türkiye artık açık bir toplum. Kapalı bir toplum değil.
Temsiliyet anlamında.
Yani Türkiye bir Pakistan, Afganistan, Bangladeş ya da başka ülkeler değil.
Yani dolayısıyla diyorsunuz açık toplumların insanları, e, Türkiye örneği var burada. Çocukların gelişimi, çocukların haklarına sahip olması eşitlik anlamında.
Aslında açık bu açık toplumda çocukların hakları, evet çocukların bazı hakları var ama bir yetişkinle çocuğun aynı hakkı olamaz. Mesela on sekizin altındaki bir çocuk oy kullanamaz. Bir gayrimenkul satın alamaz, bir araba alamaz. Yani burada sorduğunuz soru ama açık toplumda şöyle, açık toplumun çocuğa şöyle bir faydası ve şöyle bir zararı var. Açık toplumda sosyalleşme daha erken yaşlarda. Cemiyete katılım olduğu için ama mesela Asya ülkelerinde, Afrika ülkelerinde çocuklar cemiyet hayatına ister istemez daha geç katılıyorlar. Kapalı toplumlar oldukları için, pek sokağa salınmadıkları için. Ama ülkemizde öyle değil. Çocuklar artık cemiyet hayatının içindeler. on beş, on altı, on yedi yaşında pek çok çocuk sokaklarda geç saatlere kadar geziyor. Aileleri de müdahale etmiyor veya edemiyor. Türkiye açık toplum. Yani sosyalleşmenin faydası şu, çocuklar daha çabuk sosyalleşiyor. Bir sosyal zekaya sahip oluyorlar. Bu yönden iyi ama bu kadar çok sosyalleşmesi, sosyal hayata bu kadar erken yaşlarda katılmasının bir sonucu da maalesef internet ortamı, cemiyetteki kötü niyetli insanlarla birebir iletişim, onlardan gelecek olan kötülükler. Maalesef bu da var.
Eee, ensest ilişkilerin çok olduğu bir e, toplumdan bahsediyor, toplumlardan bahsediyoruz, toplumlardan diyelim. Çekirdek ailenin e, çok e, olmadığı, e, daha çok komünal, e, birlikte yaşamın olduğu, bu da ekonomiyle ilgili olan bir durum olduğu için çocuk eğitiminde aslında çocuk üzerinde anneanne, e, büyük baba, işte birçok kişi etkili olabiliyor. E, dolayısıyla bu bağlamda bakılırsa çekirdek ailenin çocuk eğitimi üzerinde, çocuk hakları üzerindeki etkisini bu anlamda bir yorum yapabilir miyim?
Evet, yani geniş aile artık ülkemizde büyük ölçüde terk edildi. Yani köylerde kaldı artık. Hatta köylerde de büyük ölçüde geniş aile, anne, baba, çocuklar, kaynana, kayınpeder, bunlardan oluşan bu sekiz on kişilik, on beş kişilik aileler Doğu ve Güneydoğu hariç hemen hemen Batı'da, İç Anadolu'da, Ege'de de kalmadı. Oraların köylerinde de kalmadı. Tabii geniş ailenin çocuğa faydası şöyle. Çocuğun ruhi ve ahlaki gelişimi geniş ailede daha ön planda. Geniş aileler muhafazakar tutucu aileler. Çekirdek aileler daha ziyade daha demokrat, batıcı ya da seküler, materyalist aileler. Geniş ailelerde çocuğun ahlaki gelişimi daha ön planda. Fakat çekirdek ailelerde çocukla anne baba daha çok ilgilenip çocuğa daha fazla özgüven oluşup daha karakterinin ve zihinsel yapısının oluşmasında çekirdek ailenin rolü geniş ailenin daha fazla. Mesela geniş ailede ahlak ve dindarlık ön planda, çekirdek ailede de daha ziyade seküler, materyalist, daha girişken, Modern bir çocuğun geliştirilmesi ön planda. Biri daha muhafazakar, diğeri daha aydın. Biri daha tutucu, diğeri daha materyalist, laik çocuk yetiştirme tarzı ön planda. Evet, aynen.
Zaten ben de soruyu bu bağlamda aslında sormuştum.
Hı hı.
Çünkü yapılan istatistikler bu sizin de ifade ettiğiniz şekilde bir sonucu doğuruyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Ee, İstanbul Barosu'na bağlı e, Sayın Avukat Kazım Deniz, çok teşekkür ederim. Ee, bir şeyler söylemek ister misiniz son olarak, yoksa kapatalım mı?
Ben teşekkür ederim hocam. Yok, sadece şunu demek istiyorum. Eee, her şey devletten ve yani Allah'tan beklenmez haşa. Yani sözlerim yanlış anlaşılmasın da ailelere, ebeveynlere çok büyük görev düşüyor. Sabahtan akşama kadar hangi sitelerde gezindiğin, kimlerle görüştüğün, anne babasının da tabii devamlı denetleme imkanı yok. Fakat yine de devlet herkesin evine de müdahale edemez, özel hayatına da müdahale edemez. En büyük görev yine anne babaya ellerinden geldiğince çocuklara bu internet ve cemiyet hayatındaki melanetlere karşı korumak için gerekli uyarıları, telkin tavsiyeleri yapmak ve onları da takip etmek zorundalar.
Çok teşekkür ederim. Ee, bizi kırmadınız, konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sevgili izleyiciler, bu hafta çocuk haklarını konuştuk. Ee, yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni Kazım Deniz anlattı bize ve müktesebatını anlattı. Güncel mük-, müktesebatını anlattı. Bunu o, Vedat Çolak, e, referans veriyorum, tezinden hareketle e, yeni medyada çocuğun yansıtılması, gözetlenmesi konusunu ele aldı. E, e, genel anlamda bunları bu hafta konuştuk. Haftaya başka konuklarla birlikte olmak üzere. Hepinize çok teşekkür ederim.